Merhaba değerli dostlar. Herkese esenlikler diliyorum. Tarihin Toz sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlere yakın döneme damga vurmuş Türk istihbarat tarihinin önemli kişilerinden olan Abdullah Çatlı'nın podcast'ini hazırladık. Şimdiden keyifli dinlemeler, sağlıcakla kalın. 1956 yılının Nisan ayında Nevşehir'de Ahmet ve Remziye Çatlı çiftinin 3 kız çocuğunun ardından 4. çocuğu olarak dünyaya gelen Abdullah Çatlı, Türkiye Cumhuriyeti'nin karanlıkta kalmış derin siyasi tarihinin hiç kuşkusuz en önemli isimlerinden biri ve milliyetçi kesimler için büyük bir kahramandır. Çatlı'nın hikayesi aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin ve kapitalist Batı bloğunun Soğuk Savaş yıllarında komünizme karşı geliştirdikleri kirli mücadele stratejisinin ortaya çıkması, kurumsallaşmasına ve 27 Mayıs ihtilali sonrası yurt dışına sürgün gönderilmiş olsa da 2 yıl sonra yurda dönen aşırı milliyetçi fikirlerini Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte siyasete sokan Alparslan Türkeş'in siyasal arenada yükselişine paralel olarak gelişmiştir. Soyadlarını Nevşehir'deki Çat köyünden gelen Çatlı ailesi, Demokrat Parti sempatizanı, orta gelirli, gelenekçi bir Anadolu ailesiydi. İlk, orta ve lise öğrenimini Nevşehir'de tamamlayan Abdullah Çatlı, henüz çocukluğundan başlayarak lider kişiliği, karizması ve cesaretiyle çevresinde dikkat çekiyordu. Çatlı'nın Türkçülüğünün yanında fazla bilinmeyen bir yönü de İslamcılığıdır. Küçük yaşlarda Kur'an kurslarına devam eden Çatlı, aynı zamanda bir şeyh olan dedesinden de din dersleri almıştır. Çatlı'nın ülkücü olması lisede güreş takımına girmesiyle gerçekleşmiştir. Güreş takımının dindar milliyetçi hocaları öğrencilerine antikomünist fikirleri empoze etmekte sakınca görmüyor ve hatta onları ülkü ocağına götürüyorlardı. O zamana kadar gelenekçi ve dindar olmasına karşın herhangi bir siyasi eğilimi bulunmayan Çatlı, hocalarının da etkisiyle lisede aktif bir ülkücü haline gelmiş ve Ankara'dan gelen üniversiteli solcu öğrencilerin Nevşehir'deki köylüleri örgütleyerek gerçekleştirdikleri üzüm mitinginde ilk defa komünistlerin neye benzediklerini görmüştür. Ülkü ocağına aidatını eksiksiz ödeyen genç Çatlı, 68 kuşağına karşı olarak devletin eliyle desteklenen ve İslamcı ve Türkçü grupların eylem ve hareketlerini büyük bir sevinçle karşılıyor, 12 Mart rejiminde destek veriyordu. 17 yaşında liseyi bitirir bitirmez uzun yıllardır aşık olduğu komşu kızı Meral Aydoğan'la 1973 yılında evlenen Abdullah Çatlı, 1974 yılında Ankara İktisadi ve Ticari Bilimler Akademisi'ne girdi. 5 aylık hamile eşinin ailesinin yanına bırakan Abdullah Çatlı büyük bir heyecanla Ankara'ya üniversiteye doğru yola çıktı. Ankara'daki ülkücü hareketin içine giren ve karizmatik yapısıyla kendini hemen sevdiren Çatlı'nın 1975 yılındaki ilk kızı Gökçen dünyaya geldi. Henüz ilk yılında okul başkanlığını üstlenen Çatlı o dönemde arkadaşları gibi şık takım elbise giyiyor ve kot pantolonu tercih etmiyordu. 3. sınıfta yurttan Cebeci semtinde bir eve taşınan ve ailesini de yanına getiren Çatlı, komünist ve sosyalist öğrenci grupları ve sendika hareketlerinin yükselişi üzerine genel merkezden gelen uyarıların etkisiyle aktif mücadeleye başladı. Eski MHP'li Ali Yurtaslan'ın iddiasına göre Çatlı ilk olarak 1977'de solcu kahveleri tarama timi oluşturmuş azılı ve aktif bir ülkücüydü. Çatlı henüz 21 yaşında 1977'de Ülkü Ocakları Ankara Şube Başkanı olmuş ve hatta Alparslan Türkeş'le ortak toplantılara katılmıştır. Çatlı 25 Mayıs 1978'de Ülkücü Gençlik Derneği Genel Başkan Yardımcılığına seçildi. O dönemde Ülkücü Gençlik Derneği Genel Başkanı da tanıdığımız isimlerden biri olan Muhsin Yazıcıoğlu'ydu. Arkadaşlarına göre Çatlı bu hızlı yükselişin nedenini teşkilatçı ve gözü kara olmasıydı. Ali Yurtaslan da Çatlı'nın 1977 yılından başlayarak ülkücü militanlara silah ve TNT patlayıcı sağladığını ve Bahçeli Evler Emek bölgesinde hareket için faydalı birkaç cinayet işlediğini ifade etmiştir. Yine o dönemde bazı sahte kimlik ve hapishaneden adam kaçırma olaylarına Çatlı'nın adı da karışmıştır. Çatlı'nın o dönemde Washington Post gazetesinin muhabirine röportaj vermesi de oldukça enteresandır. Çatlı bu röportajda 22 yaşında böyle bir teşkilatı nasıl yönettiğini sorusuna Fatih Sultan Mehmet de İstanbul'u fethettiğinde benimle aynı yaştaydı cevabını vermiştir. Yine bir rivayete göre Alman aşırı milliyetçileri o dönemde teşkilatlanmadaki başarısının nedeniyle genç Çatlı'ya akıl danışmış ve ondan tavsiyeler almıştı. Eylemlerini hızla sürdüren Abdullah Çatlı'nın 16 Mart 1978'de 7 kişinin katledildiği İstanbul Üniversitesi olaylarında kullanılan bombaları sağladığı da ileri sürülmüştür. Çatlı 25 Ağustos 1978'de Sakarya'da Nevzat Bor cinayeti ve Balgat katliamını sanıklarından Mustafa Pehlivanoğlu ile beraber yakalanmış ancak garip bir şekilde yakalandığı gün serbest bırakılmıştır.
Mustafa Pehlivanoğlu daha sonra idam edilmeden hemen önce Balgat katliamının Çatlı'nın direktifleri doğrultusunda gerçekleştirdiğini itiraf etmiştir. Çatlı'nın ülkücü camiada esas şöhreti ise 9 Ekim 1978'de Ankara ili Bahçelievler semtinde 7 kişi Türkiye İşçi Partili üniversiteli gencin katledilmesi olayının planlayıcısı ve baş sorumlusu olmasından ileri gelmektedir. Haluk Kırcı'nın da dahil olduğu bu vahşi katliamı planlayan ve yöneten Çatlı, hakkında tutuklama kararına karşı bir türlü yakalanamıyor, eylemlerine devam ediyor. Sağcılar cezaevinde gerçekleşen bir toplu firarda da Bedrettin Cömert'in öldürülmesi gibi olaylara da o dönemde Çatlı'nın ismi karışıyor olmasıydı. 1979 yılında İstanbul'a taşınan ve Hasan Kurtoğlu kimliğini kullanan Çatlı eylemlerine ara vermiyordu. Mesela 1979 yılının Şubat ayında Abdi İpekçi'yi öldüren Mehmet Ali Ağca'nın cebinden Çatlı'nın sahte kimliği olan Mehmet Özbay yazılı bir kağıt çıkıyordu. Ayrıca İstanbul'da birçok soyguna karışan Çatlı, Uğur Mumcu'nun da ortaya çıkardığı şekilde Papa, Mafya ve Ağca üçlüsünün Mehmet Ali Ağca'ya Papa suikastı öncesi yurt dışına kaçması için Faruk Özgün adında düzenlenmiş bir sahte pasaportu da Oral Çelik ile sağlamıştır. Soner Yalçın'ın iddiasına göre Çatlı'nın mafya ile ilk tanışması da 12 Eylül öncesi olmuş ve Çatlı iki yakın arkadaşı Gabriel Aktürk ve Ökkeş Çokçu'nun da aracılığıyla ülkücülere silah sağlayan ülkücü mafya babaları Abuzer Uğurlu ve Oflu İsmail ile arkadaş kurmuştur. Nevşehir Emniyetinden sağladığı pasaportla 12 Eylül izleyen aylarda yurt dışına çıkan Çatlı bir süre Bulgaristan ve Avusturya'da bulunmuştur. Bu dönemde ülkücülerin verdikleri ifadelerde Çatlı'yı suçlayan sözler kullanmaları Çatlı'nın ülkücü camiadan koptuğu ve başka güçlerin kontrolüne girdiği yönünde yorumlanabilir. Çatlı'nın yurt dışında Mehmet Şener ve Oral Çelik ile irtibat halinde olduğu ve Papa suikastini planladığı da iddia edilmektedir. Ayrıca bu dönemde ekonomik sıkıntı içerisinde olan Çatlı, Şener ve Çelik ile birlikte uyuşturucu kaçakçılığına başlamış, 22 Şubat 1982'de ise Mehmet Şener ile birlikte Zürih'te gözaltına alınmış ancak daha sonra serbest bırakılmıştır. Çatlı'nın üzerinden Mehmet Saral adına düzenlenmiş bir pasaport çıkmıştır. 9 Eylül 1982'de İtalyan kökenli kontrol lideriyle birlikte Amerika'da yapılan Dünya Antikomünistler Birliği toplantısına katıldığı iddia edilen Çatlı daha sonra Asala operasyonları da Azerbaycan'da darbe girişiminde de Tarık Ümit'in kaçırılmasında da ve Karadağ Savaşı'nda da geçmiş ancak bu yönü somut bir kanıt bulunamamıştır.
Yine Oral Çelik'in Susurluk Komisyonu'nda verdiği ifadede Çatlı'nın Mesut Yılmaz'la temas halinde olduğu ve onun Ankara'da bir kumarhaneye olan borcunu sildirmek için aracı olduğu söylenmiştir. Çatlı'nın MİT ile ilişkiye girdiği bilinse de onun herhangi bir operasyonda görev aldığı savları da iddia düzeyinde kalmaktadır. İsveç'te uyuşturucu kaçakçılığı suçundan tutuklandıktan sonra delil yetersizliğinden serbest bırakılan Çatlı, 1984'te Fransa'da yakalanmış, 4,5 yıl hapis cezasına çarptırılmış ve 1988 yılının sonuna kadar cezaevinde kalmıştır. Fransa'da bulunduğu sürede Çatlı, Papa suikastı davasında tanık olarak ifade vermiştir. Fransa'daki cezası sonrası İsviçre'ye gönderilen ve burada hapishaneye giren Çatlı, 21 Mart 1990'da İsveç'teki Zak cezaevinden firar etmiş ve 9 Mayıs 1990'da Türkiye'ye dönmüştür. Çatlı'nın 1991 ANAP Kongresi'nde Yıldırım Akbulut lehine kulis faaliyetleri yürüttüğü Haluk Kırcı ve Mehmet Gül'ün ifadelerinde ortaya çıkmıştır. 1993'te Şahin Ekli adına düzenlenmiş pasaport ile gözaltına alınan Çatlı yine hemen serbest bırakılmıştır. 1994 yılında Çatlı'ya yalnız üst düzey devlet memurlarının kullanabildiği yeşil pasaport ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nden çıkan bir izinle silah taşıma ruhsatı verilmiştir. Türkiye'de Mehmet Özberk ki sahte kimliği kullanan Çatlı, İstanbul'da 6 şirkete ortak olmuş ve ticaret hayatına atılmıştır. Refah Yol hükümeti sürecinde PKK'ya yardımda bulunduğu iddia edilen iş adamlarına yönelik suikastlerde görev aldığı ve kumarhane kralı olarak bilinen Kürt iş adamı Ömer Lütfü Topal'ı öldürttüğü iddiaları ise devlet belgelerinde dahi yer alan güçlü savlardır. Gerçekten de Topal cinayetinde kullanılan silahta Çatlı'nın parmak izine rastlanmıştır. Aydınlık Gazetesi'nin iddiasına göre Çatlı, Ahmet Cemsever ve Eşref Bitlis'in cinayetlerinde de rol oynamıştır. Özellikle Uğur Mumcu'nun üzerinde durduğu bu konu daha sonra Uğur Mumcu'nun da öldürülmesi üzerine Çatlı ve üyesi olduğu iddia edilen Amerika merkezli gizli NATO yapılanması olduğu iddia edilen Gladio'yu büyük bir zan altında bırakmıştır. Çatlı'nın yalnız MİT, ülkücü, mafya ve MHP ile açıklanamayacak bağlantılarının bulunduğu zaten bilinen bir gerçekmiş. İsviçre'deki cezaevinden kaçırılması hakkında konuşan devlet görevlisi İsmail Özdağlar, CIA, Çatlı ve Çelik İsviçre'de yardım ettiğini bildiğini açıklamıştır. Çatlı ve Mehmet Ağar gibi isimlerin P2 Mason locasına dahil kurulan Gladio'ya, yani Süper NATO isimli antikomünist paramiliterlerine örgütlerinin üst düzey mensupları olduğu iddiaları da birçok yerde dile getirilmiştir. Erol Mütercimler de şimdilerde yeniden gündeme gelen ve Ergenekon ismiyle bilinen CIA Pentagon güdümündeki Amerikancı bir yapılanmada Çatlı'nın görev aldığını ifade etmiştir.
NATO'ya bağlı ülkelerde Gladio çatısı altında çeşitli kontragerilla örgütlerinin yapılandığı İtalyan savcı Felice Casso'nun da açıklamaları sayesinde 1990 yılında ispatlanmıştır. Bu araştırmalarda devletten bağımsız bir şekilde siyaset, askeri, emniyet, medya ve akademik çevrelerden bazı insanların satın alınarak antikomünist mücadelede ABD lehine çalıştığı ve bu örgütün tüm NATO ülkelerinin benzer bir şekilde yapıldığı ortaya çıkmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'deki bu örgütlenmesinin başında ise Çatlı'nın olduğu yönde ciddi iddialar bulunmaktadır. Çatlı'nın İstanbul dönüşü hemen ardından Küçükçekmece'de PKK'ya karşı başlatılan harekatta jandarma komutanı olarak görev aldığı, İmralı'da tutukluların Kürt sorununun çözümü için ABD yönetimi tarafından adanmış olarak ifade edilen ve uyuşturucu kaçakçılığından tutuklu bulunan Abdullah Öcalan'ı da tanıdığı bilinmektedir. PKK'ya tasfiye ederek ABD ile yaklaşan Türkiye'deki milliyetçi çevrelerde ve yabancı medyada da Çatlı'nın çok fazla olumlu yorum aldığı ve genel olarak milliyetçi çevrelerce sevildiği görülmektedir. Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerince PKK'nın değil, PKK'nın finansörleri tasfiyesinde başarılı olduğu ve bunun da Çatlı'nın liderliği sayesinde olduğu savları iddia düzeyindedir. Çatlı, 9 Mayıs 1996 tarihinde şoförü Mehmet Özbay ile birlikte Susurluk'ta geçirdiği kaza ve olay yerinde hayatını kaybetti. Özbay ise yaralı olarak kurtuldu. Çatlı'nın ölümü sonrası dönemin Başbakanı Necmettin Erbakan, "Bunlar bizim yiğit evlatlarımızdır" açıklaması Çatlı'nın toplumdaki önemini göstermektedir.